Bu halin ne?
İşçi oldum ben.
Ne işçisisin sen?
İşçi demirci.
İşçi demirci. Ne yapıyorsun? Kaynak mı yapıyorsun?
Hı hı.
Allah Allah. Ne kaynatıyorsun?
Demir olabilir.
Valla demirciden çok hem hip hopçıya benzemişsin hem atom karıncaya benzemişsin. Gözlüklerinden bir de kendimi görmeyeydim iyiydi.
<laughs>
Oo. Ay.
Hmm.
Allah'ım.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Atom karınca.
Hmm.
Hey. Hey. Usta, bugün ne yapıyorsun?
Demircilik.
Ne yapıyorsun? Ev mi yapıyorsun? Çatı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ev, çatı. Ev, çatı ikisi de.
Allah Allah. Sen hem demirci arası, hem dansçı, hem atom karınca arası bir şey olmuşsun.
<laughs>
Ortaya karışıksın.
Evet.
Gözlük ağzına girdi, burnunun üstünden düştü.
<laughs>
Derin.
Efendim.
Ay.
Oldu.
Oldu.
<laughs>
<laughs>
Ben usta oldum. <laughs>
Sen usta oldun.
Ben işçi oldum.
Ha, babanın elinden mesleğini kaptın yani.
<laughs> Evet. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Burnum ya. Burnumu özlüyor. Şöyle. <laughs>
<laughs> Tipe bak ya. Tipe bak, tipe tipe. Allah'ım.
Babanın mesleğini elinden alırız. Çocuklara veririz.
Çocuklara veririz.
<laughs> Her şeyi yaparız.
Her şeyi yaparız.
<laughs> Ben ustayım. <laughs>
Ben ustayım.
Gözlük takmakla ve şapka takmakla usta mı olur ya?
Olmuyor mu?
İş yapması gerekiyor.
Ama sen koca gün iş yapıyorsun.
E, doğru o zaman.
Evi dağıtıyorsun, yaramazlık yapıyorsun, beni sinir ediyorsun. Bu da sen yaramazlık ustasısın.
Ya demedi. <laughs>
Demeyeydim iyiydi, değil mi?
Ben demirciyim bak, kaynak yaparım.
Oo.
Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolar gülü gülü.
Gülü gülü.